X, Y, Z maddelerinin öz kütle sıralaması verilmiş. En büyük öz kütleye sahip olan X, en küçük öz kütleye sahip olan Z. Bu maddelerden her birinden aynı kütlede alındığında kütleyi bulmak için öz kütle ve hacmi çarpacağız. Burada kütlelerimiz eşit olduğuna göre öz kütle ile hacim ters orantılı olmak durumunda. O halde öz kütlesi en büyük olan X'in hacmi en küçük olacaktır. Sonra Y, sonra Z şeklinde sıralanacak. Z'nin hacmi en büyük olacaktır. Her birinden aynı hacimde alındığında ise bu sefer kütle eşittir öz kütle çarpı V bağıntımızda hacimlerimiz aynı. Demek ki öz kütlesi büyük olanın kütlesi de büyük olacaktır. Öz kütlesi en büyük olan X'in kütlesi en büyük, sonra Y, sonra Z şeklinde sıralanacaktır. Bu sıralamada B şıkkında var. Z'nin öz kütlesi en büyüktür. X'in kütlesi en büyüktür şeklinde. Doğru cevap B şıkkı olur.